Merhaba.
Bir daha söyle lütfen.
Merhaba.
Evet, herkese merhaba. Biz ne oynuyoruz şimdi? Solo test oynuyoruz ama biraz farklı oynuyoruz.
Sol oynamasın.
Solo test, bunun adı o.
Niye adı böyle?
Oynadığımız oyun. Öyle koymuşlar adına. Solo test koymuşlar. Şimdi önce,
Aa, buraya koyayım. Az da ortaya koyuyorum.
evet, ortası boş olacak şekilde değil mi?
Hmm.
Bütün piyonları ne yapıyoruz? Diziyoruz. Benim oğlum hepsini diziyor. Sonra sadece e, artı şeklinde hareket edebiliyor ve bir tanesinin üzerinden yanındaysa atlayabiliyor. Buradaki e, çalışmamın en temel amacı çocukların yenilme konusundaki sıkıntılarını ortadan kaldırmak. Büyük bir kısmı yenilmekten hiç hoşlanmıyor. Yani tabii insanoğlu hoşlanmıyor ama e, sosyal kabullerini zorlaştıracak kadar e, negatif davranış sergileyen öğrenciler olabiliyor. Dolayısıyla önce burada bana yeniliyorlar. Yenilmenin çok e, karşılıklı olabileceğini, gün, günlük hayatta normal bir durum olduğunu öğrenmeleri gerekiyor, değil mi?
Hmm. Hmm. Evet.
Yenebiliriz de yenilebiliriz de, değil mi?
Hı hı.
Peki sen benim...
Zaten de bu oyun.
Evet, zaten de aferin oğlum, çak.
Eğlenmesi sadece bir oyun.
Sadece bir oyun.
Eğlence.
Evet, bekle.
Sadece kazanmak,
Kazanmak da var.
kaybetme.
Evet, kaybetmek de var. Şimdi bir daha söyleyelim. Harika tanımladın ya. Ben ondan bu kadar iyi beklemezdim. Süper tanımladın bak. Benden iyisin bu konuda. Seni tebrik ederim. Ne dedik biz? Bu sadece bir...
Kaybedebiliriz de, kaybet
Evet. Kazanabiliriz de. Bravo sana oğlum.
kazanabiliriz de.
Evet. <laughs> Öğretim gerçekleşmiş. Aferin. Benim oğlum çok kibardır zaten.
Ve sadece bir oyun.
Ve sadece bir oyun. Şimdi oyunu anlatır mısın? Nasıl bir oyun? Bizi dinleyenler öğrensinler senden.
Önce atlıyoruz
Evet, ama üzerinden atlıyoruz galiba, değil mi?
ve
Bekle, bekle. Şimdi en ortayı her zaman, en ortayı her zaman boş bırakarak bütün ne yaptık? Piyonlarımızı dizdik. Sonra bir tane bir tane atlayabiliyoruz. Çapraz atlamak, çapraz yok.
yok.
Hadi nereye atlatmak istiyorsan atlat bakalım. Evet, atladık, yedik. Bu oyunun en önemli kuralı şu. En sona atlatamayan kaybeder.
Ve kazanır.
En son atlatan kazanır. Artık tıkanıp atlatamayan da kaybeder. Değil mi?
Evet.
Tamam, sıra bende. Bir sen, bir ben, bir sen, bir ben. Öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi ne yapsam da seni yensem? Bir taktik yapmam lazım ya. Bekle, bekle.
Hı.
Bu arada sıra alma ve beklemeyi de çok iyi öğreniyorlar. Ee, bu oyunun küçük bir oyun. Yani e, her anlamda bana Artıları çok fazla oluyor çocuklar yönünden. Bir bakalım. Evet. Atladım. Aldım. Sıra sende. Hadi bakalım.
Atladım, aldım.
Hmm, bravo. Ne yapsak da acaba ben bu çocuğumu yensem? Atladım, aldım.
Atladım, aldım.
Ne yapsam da öğretmenimi yensem diyorsun yani.
Öğretmen değilim ben.
<laughs> Benim öğretmen. <laughs> Evet. Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Bir bekleyeceğim, düşünüyorum. Evet, beklemeyi öğretmeniz gerektiğinde de bu çalışmayı e, bekle, bekle. Ona ben karar vereceğim. Kullanabilirsiniz ama benim çok e, bekleme için kullandığım bir şey değil. Daha önce kullanmıştım sadece. Şu an sadece e, şey için kullanıyorum. Yenilmeyi öğrenmeleri gerekiyor, değil mi? Sadece bir oyun olduğunu öğrenmeleri gerekiyor. Hop, atladım, aldım. Sıra sende. Hadi bakalım kuzum. Atladık, aldık. Şimdi kural şu. Buradakini iki tane birden atlatamayız. Sadece bir tane atlatma hakkımız var. Değil mi? Buradan buradakini çapraz atlatamayız. E, oyunun kuralları çok önemli. Neden önemli? Aynı zamanda kuralla oynamayı da öğreniyorlar. Kafalarına göre takılmaca yok. Hiçbir şekilde boşluklardan da atlayıp geçip gidemiyoruz.
Sıra bendeydi.
Olur mu canım? Bende sıra.
Hmm.
Sıra sende miydi?
Evet.
Neyse, iddia etmeyeceğim bu <laughs> videoda kayıtlı.
Yok sendeydi.
Sende mi?
Yok sendeydi.
Bendeydi. Peki, teşekkür ederim. Çok incesin. Atladım, aldım. Dikkatli ol. Evet, atlayabilirsin. Atladı. Hop. Çok güzel. Dersin sonunda oynuyorum bu oyunu ve e, dersin sonunda zaten eğlence ve oyun olarak da algılandığı için biz öğretimimizi yaparken onlar da oyunlarını oynamış oluyorlar. Materyalleri dersin neresinde kullanacağınız, hangi materyali hangi materyallerden sonra kullanacağınız bile çok önemli özel eğitimde. Ona ben karar veririm. Bekle. Bana eğer gösterirsen ne yapacağımı seni geçebilirim. Bence bilgilerini kendine saklamalısın, olur mu?
Tamam.
Tamam. Ne yapsam da seni yensem acaba? Hmm, ben şurayı oynamak istiyorum. Atladım, aldım.
Ben de burayı.
Peki, atladı. Al, bizimki kaçtı. Yaramaza bak. Evet, teşekkür ederim. Çok naziksin. Sıra bana mı geçti?
Evet.
Tamam. Atladım, aldım. Ops. Benimkiler hep kaçıyor ya.
Hı, atladık ve aldık mı? Evet, bakayım, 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 bakayım. Ne yapsam da seni yensem. Atladım, aldım.
Seni yerim.
Ama sen de hep aynı şeyi yapıyorsun. Burada yenmek çok önemli değil. Çocuklar bazen diyorlar ki bunları ben yedim, bunları sen yedin öğretmenim. Biraz ayırmaya çalışıyorlar. Buradaki kural bu değil. Ama sizler çok daha farklı oyun çeşitleri, tarzları geliştirebilirsiniz. Çocukların durumuna göre, e, oturmak, oturtmak istediğiniz beceriye göre bu değişebilir. Atladım, aldım. Hadi bakalım. Hmm, ne yapsam da seni yensem. Atladım, aldım. Evet, şimdi çok dikkatli davranmalıyız. Hay Allah.
Buradan atlayabilirim.
Evet ama bana bunları söylersen, ipucu verirsen seni yenerim.
Allah atlayamam.
Yenerim seni, sen de ne yaparsın? Bana yenilmiş olursun.
Hayır, buradan atlamam.
Bekle. Ama bunları bana söylersen kazanırım. Anladın mı?
Yok, atlamam atlamam.
<laughs> Baş, bak, ben senin rakibinim, farkındasın değil mi?
Hı hı.
Eğer bana ne yapmam gerektiğiyle ilgili ipucu verirsen seni yenerim. Bunu ister misin?
Hı hı.
Evet, bence de. O zaman sessiz ol ve rakibinin bir bak bakalım ne yapıyor. Yeniliyor mu, yeniyor mu seni? Hazır mısın?
Evet.
Peki, acaba ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Bunu atlatabilir miyim?
Hayır.
Bunu atlatabilir miyim?
Hayır.
Peki bu?
Hayır.
Hay Allah, ne yapsam acaba? İpucu vermek yok. Ben senin rakibinim. Değil mi?
Hı hı.
Oyunun kuralları var. Birbirimize yardım etmek.
Yok.
Yoksa kazanırım, sen de kalırsın. Kazanmak mı istersin, kaybetmek mi?
Kazanma.
Evet, herkes kazanmak istiyor. Bakalım ne yapsam da seni yensem. Hmm, bunun da etrafında hiçbir şey yok ya. Ne yapabilirim acaba? Hmm, şöyle yapmayı planlıyorum. Dur bakalım. Hop, atladım ve yendim. Aa, yenemedim mi yoksa? Bak ya, senin de mi atlama şansın vardı? Hmm, oyunu lehinize ve aleyhinize son hamlelerde rahatça e, götürebilirsiniz.
Hı hı. Ben kazandım.
Efendim?
Ben kazandım.
Bir bakayım bakalım, belki atlatabilirim. Belli mi olur? Sence atlatabilir miyim birilerini? Tıkandım kaldım galiba.
Evet.
<gasps> Daha dikkatli olmalıydım ya. Kim kazandı bu durumda?
Ben.
Ay, olmadı şimdi ya. Olmadı şimdi ya. Buradaki en e, sıkıntılı durumlardan bir tanesi de şu. E, benim kurallarımdan biri, kim kaybederse bir dahaki oyunda o başlıyor. E, mesela ben kaybettiğimde çocuklar daha çok kendileri ilk önce başlama eğiliminde oluyorlar. Ben kaybettiğimde diyorum ki geçen ders kim kaybetti? Çoğunlukla da akıllarında tutarlar.
Ee, siz kaybettiniz diyorlar bana. O zaman ben başlayacağım diyorum. Orada da bir hafif kriz ortamı doğabiliyor zaman zaman. Diyorum ki ama ben yenildim. Benim başlamam gerekiyor. Yenilen başlar değil mi?
Hı hı.
Kuralımız bu. Bir dahaki oyunda kim başlayacak önce?
Hı.
Evet, tabii ki, çünkü bugün be-, bekle. Bugün beni yendin.
Hı hı.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yarın da yine yerim.
<laughs> Olur, yarın yine yen.
Yenerim.
Bilemedim ama şimdi.
Bay bay. Maske takmayı da unutmayın ve sağlıklı olun.
Kend- Evet. Değil mi? Sağlıklı olsunlar, maske taksınlar, kendilerine iyi baksınlar.
Hı hı. Ve çorba içsinler ve hmm,
Evet kuzum, ne yapsınlar? Ne önerirsin?
bak.
Hadi. Ve oyun oynasınlar.
Ve kendi ve kendinizi örtün. Hava soğudu.
Evet, kendinizi örtün. Hava soğudu. Kıbrıs'ta bile hava soğudu. Hoşça kalınız efendim.
Hoşça kalın.
Toplayalım kuzum, hadi.